Hiçbirine bırakmıyor, görüyor musun?
Ya baskın erkek bu. Alfa erkeği.
Çok. Abi fıstık gördü herif geldi burada dikildi ya, böyle bir şey var mı?
El Hakan sen eline koluna dikkat et diyordu.
Oğlum hepsini sen yedin ya. Al lan.
Sesler çıkaracaklar herhalde.
Al al.
Kavga çıkaracaklar herhalde.
Çocuklar da çöpleri ayıklamaya çalışıyordu.
Abi baksana fıstığı gördü geldi gene bu ya. Muzu da aldı.
Oğlum araba içine ettiler la.
Muzu al muzu. Ayağa baksana, ayak çok ilginç. Fıstığa geldi.
Ekmeğe muzu hiçbir şey umursamıyorlar bak. Sadece fıstık.
Abi harbi fıstığa şey oldu ya.
Sen çekiyor musun bunu?
Abi <laughs> çekemiyorum, fıstık veriyor.
Ben fıstığı atacağım, sen şey yap.
Dur abi dur. Bir dakika.
Hazır mı?
Baba yere düştü ya onu alacak indi aşağı.
Kaportaya atsana abi.
Yere düşeni aldı herif ha, üşenmedi.
Haydi çöpçüden korktum.
Çöpçü bunlara kızıyordur.
Çöpçü bunlar ne dövüyordur.